Evet sayın izleyicilerimiz, bu haftaki Sektörden Sektöre programına Ankara'da başlıyoruz ve ilk olarak Demetevler'de hizmet veren diş hekimi Yusuf Coşan'la sohbetimize başlıyoruz. İyi seyirler.
No matter how hard I try, you keep pushing me aside and I can't break through. There's no talking to you. It's so sad.
Evet hocam, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Diş hekimliğini yaklaşık otuz yıldır yapmaktayım. Ee, daha önce Anadolu'daydım ama beş yıldır kliniğimi Ankara'ya taşıdım. Bu adresimde çalışmaktayım. Burada üç hekimin çalıştığı bir poliklinik tarzındayız kliniğimizde. Bizim kliniğimizde diş hekimliğinin bütün branşlarında hizmet verilmektedir. Özellikle cerrahi, ortodonti ve estetik diş, estetik diş hekimliği ön plandadır. Kliniğimizde üç ünitemiz vardır cihaz olaraktan ve cerrahi ve e, diş eti ameliyatları için ve sinüs ameliyatı için cerrahi prezo ve fizyolarımız mevcuttur. Panoramik röntgenimiz, periapikal röntgenimiz ve diş hekimliğinin bütün branşlarını hizmet edecek teknolojimiz mevcuttur.
Dişe nasıl bakıyoruz Türk halkı olarak?
Şimdi Türk milletinin önümüzdeki geç, geçmiş on yılla şimdiki diş hekimliğine ve dişe bakış açısı değişmiştir. Diş hekimliği e, e, toplumun kültür ve eğitimi ve e, sosyal ve maddi gücüyle alakalı meslektir. Ve toplum ne kadar sosyal ve kültürel ve maddi yönden kalkındıkça, güçlendikçe diş hekimliği daha çok ön plana çıkmaktadır. Ve insanlarımız diş hekimliğine daha çok gitmeye zaman ayırmaktadır. Ama bu imkansızlar içinde, yani insan hem kültürel yönden hem sosyal yönden hem maddi yönden imkanlar kısıtlıysa diş hekimliği ikinci planda kalmaktadır. Ben son yıllarda dünyanın muhtelif yerlerine gittim. Şu anda Türk diş hekimliği dünyada çoğu ülkenin önünde olan bir ülkedir. Özellikle implant cerrahisinde, ortodontide ve diğer branşlarda şu andaki Türk diş hekimi arkadaşlarının konumu fevkaladedir ve çok güzel yerdedir. Şu anda Türkiye'deki bizim kliniklerimize, benim klinik dahil, özellikle Avrupa ülkelerinden ciddi manada hastalarımız gelmektedir. Çünkü Avrupa'da e, o, e, implant cerrahisi, implant çok pahalıdır. Orada bir implant bin avro civarındayken Türkiye'de aşağı yukarı bunun dörtte bir fiyatına implant yapılmaktadır. Onun için hastalar hem gelip Türkiye'mizi gezmektedir hem de sağlıklı bir dişe kavuşmaktadır. Şimdi kayıp bir dişi tamamlamanın Üç çeşit yolu vardır. Ya sabit köprü yaparsın, yani diğer dişleri küçültüp eksiği tamamlarsın. Ya sabit köprü olmuyorsa işte girip çıkan hastanın kullandığı parsiyel total protez yaparsın. Ya da işte bin dokuz yüz elli dört yılında şimdiki manada implantın geliştirildiği ve son on yılda büyük bir ivme kazanan şimdiki tarzdaki implantın yapılması ile hasta daha konforlu bir dişe kavuşur. Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı en son bir raporda son yirmi yılda insan yaşam kont-, kalitesini ve konforunu artıran en önemli buluş diş implantıdır. Şimdi bir hanımefendi dişleri çapraşık olsun, bozuk olsun, önce gitsin dişlerini yaptırsın. En yakın dahi onu demez ki bunun senin güzelliğin, senin estetiğin dişinden kaynaklandığı demez. Der ki botoks mu yaptırdın, işte kuaföre mi gittin, cildiyeciye mi gittin ama dişten olduğunu bilmez. Diş estetiği hakikaten bir hanımı genç ve güzelleştirdiği gibi aynı zamanda güç ve kuvvet vermektedir. Ve diş, e, beyaz ve düzgün, düzgün dişler sağlık, güç ve özgüvenin işaretidir. Kliniğimizde e, cerrahi işlemlerin bütün yapılmaktadır. Gömük diş çekimleri yapılmaktadır. İmplantın her türlüsü yapılmaktadır. İşte sinüs lifting ameliyatları yapılmaktadır. Suni kemik e, boyutmayla işte kemik boyutları yükseltmesi yapılmaktadır. Her tür ortodontik tedavi, çapraz dişleri düzeltme tedavisi yapılmaktadır. Estetik diş hekimine yönelik laminat kronlar yapılmaktadır. Zirkon kronlar yapılmaktadır. Diğer e, kron köprü protezler ve diğer protezler yapılmaktadır. E, tedavi yönelik kanal tedavisiymiş, endodontolojik bütün tedaviler kliniğimizde yapılmaktadır. Ve periodontolojik ameliyatlar, diş eti ameliyatları da başarılı bir şekilde yapılmaktadır. Biz üç hekim çalışan bir poliklinik olduğumuz için bizde üç tane ünitemiz vardır. Bunu destekleyen bütün cerrahi el aletlerimiz mevcut olduğu gibi cerrahi implant cihazları kullandığımız e, cihazlarımız ve ondan sonra diş eti ameliyatlarında kullandığımız e, prezomuz ve görüntülemede ve dişte kullandığımız periapikal ve panoramik röntgenimiz mevcuttur. Ağız içi kameramız mevcuttur. Yani dişin önemi şuradan açığa çıkar. Ben her zaman söylerim. Bütün vücutla ilgili bir tıp fakültesi vardı ama dişle ilgili tek bir fakülte vardı. Diş hekimliği fakültesi. Ama yine sözün özü nedir? Beyaz, düzgün ve sağlıklı dişler sağlığın, gücün, özgüvenin işaretidir.
Evet, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz hocam ve son olarak sizden e, adresinizi istiyoruz. E, izleyicilerimiz, e, diş estetiğine önem veren, diş sağlığına önem veren izleyicilerimiz size nasıl ulaşabilir? Yurt içi ve yurt dışından.
Ankara Yeni Mahalle ilçesinde Demetevler, İvedik Caddesi'nde dört yüz seksen dört numarada Karşı İş Merkezi'nin karşısında faaliyet göstermekteyiz.